Akşehirler iyi misiniz? İyi misiniz canım hemşehrilerim? Sizlere hemşehrinizi getirdik. 8 Haziran'ın başbakanını getirdik. Yaşanacak bir Türkiye'nin başbakanı hemşehriniz Kemal Kılıçdaroğlu'nu getirdik Akşehir'e. Sevgili Akşehirliler, ben sizlerin fazla vaktini almadan aramızda bulunan parti yöneticilerimizi takdim edeceğim. Hemen sizleri hemşehriniz yaşanacak bir Türkiye'nin başbakanı Kemal Kılıçdaroğlu ile baş başa bırakacağım. Ömer Koşal aramızda ilçe başkanımız, hoş geldiniz diyorum. İl başkanımız Bekir Yetiştirici aramızda. Milletvekili adaylarımız Tuncay Bilge, Musa Gökçe aramızda. İl başkanımız selamlıyor sizleri, ilçe başkanımız selamlıyor. Tuzlukçu Belediye Başkanımız aramızda, hoş geldiniz diyorum. Sultandağı Belediye Başkanımız aramızda, hoş geldiniz diyorum. Turgay Bilge Milletvekilimiz aramızda. Çeltik İlçe Başkanımız İsa Yalavaç aramızda, hoş geldiniz diyorum. Musa Gökçe Milletvekili adayımız aramızda, hoş geldiniz diyorum. Sevgili Akşehirliler, güçlü bir demokrasi istiyor musunuz? Güçlü bir Türkiye istiyor musunuz? Huzurlu bir Türkiye istiyor musunuz? Peki güçlü bir Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı istiyor musunuz? İstiyor musunuz? O zaman ben sizlere yaşanacak bir Türkiye'nin başbakanını, hemşehriniz Kemal Kılıçdaroğlu'nu anons ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor.
Bu alkış hakka, hukuka ve ekonomiye, özgürlüğe, barışa ve adalete, laikliğe, demokrasiye ve cumhuriyete zulmeden malum zihniyeti protesto alkışıdır.
Ben sizleri Genel Başkanımızla, hemşehriniz Kemal Kılıçdaroğlu'yla baş başa bırakıyorum.
Türkiye'yi yaşanmaz bir ülke haline getirenlere meydan okumadır. Alkışlıyoruz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Avuçlarımız patlarcasına alkışlıyoruz.
Baba ocağında olmaktan, ata ocağında olmaktan, hemşerilerimin arasında olmaktan onur duyuyorum, gurur duyuyorum.
Akşehir'in bizim ailede ayrı bir yeri vardır. Büyüğümüz, büyük atamız buradadır. O size emanettir. Yüzyıllardır bu emaneti korudunuz. İnşallah yine koruyacaksınız. Uğradım, duamı ettim. Sizlerden, özellikle bütün emekli kardeşlerimden, yaşlı analardan, babalardan hayır dua bekliyorum. Bir seçime gidiyoruz. Buraya daha önce Cumhurbaşkanlığı seçimi için gelmiştim. Akşamdı, yine bu meydandaydık. Aradan epey süre geçti. Akşehir'in yaşadığı sıkıntıları ben de biliyorum, siz de biliyorsunuz. Bu sıkıntılar sadece Akşehir'e özgü değil. Bütün Türkiye'de aynı dert var. İşsizlik burada var mı? Türkiye'nin her yerinde var. Yoksulluk burada var mı? Türkiye'nin her yerinde var. Çiftçi ektiği ürünün karşılığını alıyor mu? Türkiye'nin hiçbir yerinde almıyor. O zaman 7 Haziran'da güzel bir başlangıç yapacağız. Birlikte yapacağız. Omuz omuza yapacağız. Güler yüzle yapacağız. Güzel Türkiye'yi hep beraber yeniden inşa edeceğiz. 13 yıllık kredi açtık. 13 yıldır tek başlarına yönetiyorlar. 13 yıl. Efendim diyorlar ki hizmet verdik. Elbette hizmet verdiler. Ne yaptılar? Yol yaptık. Bana söyler misiniz? Yol yapmayan hükümet var mı? Her hükümet yaptı. Köprü yaptık. Köprü yapmayan hükümet var mı? Ama kardeşim sen 13 yılda işsizliği bitirememişsen, 6 milyon 250 bin işsizimiz varken sen ne yaptın? Yoksulluğu bitirmedin. 17 milyon yoksulumuz var. 17 milyon. 3 milyon 750 bin hanede 17 milyon yoksulumuz var. Yoksulluğu bitirdin mi? Bitiremedin. Ne yaptın? Sen köşeyi döndün. Akrabaların köşeyi döndü. Yandaşların köşeyi döndü. Vatandaş perişan vaziyette.
Akşehir'e güveniyorum ve inanıyorum. Güveniyorum ve inanıyorum. Akşehir inşallah 7 Haziran'da şaha kalkacak. Artık bu kötü gidişe hep beraber dur diyeceğiz. Güzel bir Türkiye, yaşanacak bir Türkiye'yi birlikte inşa edeceğiz. Bunun yolu, bakınız biz yaşanacak bir Türkiye diyoruz. Bir Türkiye'nin yaşanacak olması için hiçbir çocuğun yatağa aç girmemesi lazım. Yaşanacak bir Türkiye olması için her evde huzur, her evde bereket olması lazım. Yaşanacak bir Türkiye olması için çiftçi ektiği ürünün karşılığını alması lazım. Yaşanacak bir Türkiye olması için esnafın huzur içinde alışveriş yapması lazım. Yaşanacak bir Türkiye olması için işsizliğin olmaması lazım. Yaşanacak bir Türkiye olması için bu güzel ülkede, benim vatanımda, bayrağımın altında yoksul insanın olmaması lazım. Ben size yaşanacak bir Türkiye sözü veriyorum. Yaşanacak bir Türkiye. Refahın tabana yayıldığı bir Türkiye. Herkesin kalkınmadan, büyümeden pay aldığı bir Türkiye. Yani rahmetli Ecevit'in dediği gibi ne ezilenin ne de ezenin olmadığı, insanca, hakça bir düzenin olduğu bir Türkiye'yi vaat ediyorum. Bakın sevgili Akşehirliler, değerli hemşerilerim, refahı tabana nasıl yayacağız? Dedim ki emeklinin durumu perişan. Ramazan bayramında, Kurban bayramında torunundan kaçıyor. Kurbanını kesemiyor. Harçlık veremiyor. Kahveye gidip bir arkadaşına 1 liralık çay bile ısmarlayamıyor. Ne yapalım? Emekliye Ramazan bayramında, Kurban bayramında birer maaş ikramiye vereceğim. Söz, sözüm söz.
Kıyameti koparıyorlar. Efendim bu parayı nereden vereceksin? Sen kaçak saray için para bulurken sesimiz çıkmıyor. Emekliye gelince itiraz ediyorsun. Niçin? Emekli bu ülkenin vatandaşı değil mi? Emekli ikinci sınıf vatandaş mı? Büyümeden emekli nasıl pay alacak? Kalkınmadan nasıl pay alacak emekli? Emekliye bizim vefa borcumuz var. Emekliye. Yol yaptı, emekli yaptı. Dünün çalışanıydı o. Nerede çalıştı? Bazen fabrikada, bazen tarlada, bazen bakkal dükkanında, bazen manavlık yaptı. Vergisini ödedi, primini ödedi, kalkınmayı sağladı. Gün geldi emekli oldu. Adam gibi yaşamak istiyor. Kimseye muhtaç olmadan yaşamak istiyor. Emekli kardeşim, 11 milyon emekli kardeşim. Hiç meraklanma. Patlasalar da, çatlasalar da, vallahi de, billahi de ben o ikramiyeyi size vereceğim. Akşehir aynı zamanda bir tarım kenti. İnsanlar burada tarlaları işliyorlar. Mazotu 4 liradan satıyorlar çiftçiye. Bakın Akşehirli hemşerilerim. Dünyanın hiçbir ülkesinde, altını çiziyorum. Dünyanın hiçbir ülkesinde çiftçiye mazot 4 liradan satılmaz. Sadece ve sadece Türkiye'de satılır. Sadece ve sadece çiftçi mağdur edilir Türkiye'de. Dünya Enerji Ajansı'nın 2015 raporuna bakın. En pahalı mazot Türkiye'de. 4 lira. Niçin? Efendim diyorlar ki çiftçiye mazot desteği veriyoruz. Doğru. Çiftçinin kullandığı mazottan 9,5 milyar lira vergi alıyorlar. Eski parayla 9,5 katrilyon lira vergi alıyorlar. Ne kadar destek veriyorlar? 550 milyon lira. 17'de birini veriyorlar. Adına da teşvik diyorlar. Al o teşviği başına çal diyecek çiftçi. Al o teşviği başına çal. Ben ne diyorum? Çiftçiye mazotu 1,5 liradan vereceğim. Traktörünü dolduracak, tarlaya gidecek. Adam gibi tarlasını sürecek. Ürününün karşılığını alacak. Düğününü derneğini yapacak. Bakkaldan, manavdan, pastaneden alışverişini yapacak. Huzur içinde geçinecek, gidecek. Kim kazanacak? Çiftçi kazanacak. Kim kazanacak? Esnaf kazanacak. Kim kazanacak? Türkiye kazanacak. Kim kaybedecek? Hortumcular kaybedecek.
Şunu da söyleyeyim. Çiftçi kardeşlerim iyi dinlesinler. Şunu da söyleyeyim. Mazot 1,5 lira olacak dedik diye böyle diyelim ki çiftçi geldi. Doldur, ikide bir doldur depoyu, doldur depoyu. Yok arkadaşlar. Doğrusunu söylüyorum ben size. Çiftçi kayıt sistemi var. Kimin hangi ürünü ne kadar ektiği belli. Traktörle ne kadar ne zamanda süreceği belli. Ne kadar yakıt tüketeceği belli. Tüketeceği yakıt kadar ona mazotu 1,5 liradan vereceğim. Hiç kimse zarar etmeyecek. Devlet de zarar etmeyecek. Çiftçinin kullandığı mazotun litresi ÖTV, KDV hariç 1 lira 21 kuruş. Biz kaçtan satıyoruz? 1 lira 50 kuruş. Hiç kimse zarar etmiyor. Aksine devletin de karı var. Herkes bunu çok iyi bilsin. Onlara göre çiftçi traktöre mazotu alınca Kanarya Adalarına tatile gidecek sanıyorlar. Ya çiftçi tarlaya gidecek kardeşim, tarlaya. Sen gemilerine, yatlarına kaçtan veriyorsun? 1 lira 21 kuruştan veriyorsun. İtiraz eden var mı? Yok. Ama ben diyorum ki sen onlara veriyorsun 1 lira 21 kuruştan, ben alın terine veriyorum. Çiftçiye veriyorum, üretene veriyorum, kazanana veriyorum, ekene veriyorum. Türkiye'yi kazandırana veriyorum ben. Asgari ücret 949 lira. Asgari ücret. Asgari ücreti dedim 1500 liraya çıkaracağım. Öyle büyük bir para değil. 949 lira olacak 1500 lira. Net. Vergi de almayacağım asgari ücretten. Yine kıyameti koparıyorlar. Diyor ki Maliye Bakanı, işçiye 1500 lira asgari ücret vermek zulümdür diyor. Ben de Akşehir Meydanı'ndan o beyefendiye hatırlatıyorum. Kardeşim sen ayda 14 bin lira alırken zulüm değil de işçiye 1500 lira verince mi zulüm oluyor? Şunu bütün vatandaşlarım unutmasın. Davutoğlu Erdoğan için çalışır. Kılıçdaroğlu halk için çalışır. Sizler için çalışırım ben.
Ve yine hemşerilerim unutmasınlar. Ben sizin evladınızım. Sizin çocuğunuzum. Siz nasıl yaşıyorsanız Kılıçdaroğlu da aynen öyle yaşıyor. Öyle lüks saraylarda, villalarda, şurada burada değil. Mütevazi evimizde yaşıyoruz. 3 çocuğum var. Ne iş yaptığını kimse bilmez. Ama hiçbirisinin yatı, katı, villası, gemisi falan yok. Hepsi çalışırlar, alın teri dökerler, kanaat sahibidirler, geçinirler. Yine ben sizin gibi yaşıyorum. 7 çocuğu olan bir aileden geliyorum. 7 çocuğu olan bir aileden. Rahmetli annem okuma yazma bilmezdi. Ablam da okuma yazma bilmez. 7 kardeşin içinde üniversiteye giden sadece benim. Üniversiteyi bitirdim, sınavlara girdim. Devletin en önemli mevkilerinde bulundum, çalıştım. Siyasete girdiğim günde mal varlığımı internet siteme koydum. Dedim ki kazandığım mal varlığı bu. Bakmayın gemi falan yok ama alın terinin karşılığı bu kadar oluyor dedim. Ben bu sözleri verirken koro halinde bağırıyorlar. Kılıçdaroğlu bunu nasıl yapacak? Bakın önemli nokta şu. Bizim taahhütlerimizi yanlıştır diyemiyorlar. Doğru değildir diyemiyorlar. Kılıçdaroğlu bunu nasıl yapacak diyorlar. Akşehir Meydanı'ndan o beylere söyleyelim. Ankara'daki beylere. Size sözüm söz. Ben sabahın 6'sında oğluma telefon edip oğlum paraları sıfırladın mı demeyeceğim. Size sözüm söz. CHP iktidarında benim bakanlarımın çocuklarının yatak odalarında boy boy para kasaları olmayacak. Benim genel müdürlerimin evlerinde, ayakkabı kutularında paralar olmayacak. Size sözüm söz, her kuruşun hesabını bu millete vereceğim. Çünkü bu millete benim onur borcum vardır, vicdan borcum vardır. Her kuruşun hesabını size vereceğim.
Atama yapılmayan öğretmenler, atama bekleyen öğretmenler, hiç meraklanmayın. CHP iktidarında atama bekleyen öğretmen kavramı olmayacak. Ferhat ile Şirin'i buluşturduğumuz gibi inşallah sizlerle öğrencilerinizi buluşturacağız. Çocuklarımız bir araya gelecek. Bakın, kamuoyundan gizliyorlar ama Milli Eğitim Bakanlığı'nın yeni bir raporu çıktı öğretmen kardeşim. 200 bin ek dersliğe ihtiyaç var. 200 bin. Çift öğrenim yapan o çocuklarımız var. Sınıfları kalabalık olan çocuklarımız var. Sınıflarımız var. Bunların tamamını düzelteceğim. Ve bir söz daha veriyorum size. Öğretmenlere, benim bu toplumda en saygı duyduğum kesim, hiç kimse alınmasın ama öğretmenlerdir. Öğretmenleri ben hep baş tacı yaptım. Çünkü eğer kuş geçmez, kervan uçmaz, kuş uçmaz, kervan geçmez bir yerde Kılıçdaroğlu doğdu ve bugün CHP'nin genel başkanıysa bu öğretmenlerimin sayesindedir. Bu cumhuriyetin sayesindedir. Bu Mustafa Kemal Atatürk ve onun arkadaşlarının sayesindedir. O nedenle öğretmeni bilirim. Öğretmeni bu toplumun en onurlu kişileri yapmak zorundayız. Çünkü onlar bizi geleceğe hazırlıyorlar. Çocuklarımızı geleceğe hazırlıyorlar. Size inanıyoruz, size güveniyoruz. Hiçbir ayrım yapmadan, hiçbir ayrım yapmadan hepinizi kucaklıyorum. İktidarda da hiçbir ayrım yapmadan herkesi kucaklayacağım. Herkese sözüm sözdür. Sizden iki şey istiyorum. İki şey. Bir, 7 Haziran günü sandığa gidip oyumuzu kullanacak mıyız? Söz mü? Söz mü? İkinci söze ihtiyacım var. Sadece sizlerin oylarıyla CHP'nin iktidarına yetmiyor sizlerin oyları. Sandığa giderken geçen seçimlerde CHP oy vermemiş bir yurttaşımızı ikna edeceksiniz. Diyeceksiniz ki gel güzel kardeşim, 13 yıl denedik bunları, 13 yıl.
6 milyon 250 bin işsizimiz oldu. 17 milyon yoksulumuz oldu. 2 milyon Suriyelimiz oldu. Suriyelilere harcanan 5,5 milyar dolarımız oldu. Gel kardeşim, Kılıçdaroğlu 13 yıl istemiyor. Diyor ki bana 4 yıl verin, bu topraklarda yoksulluğu bitireceğim. 4 yıl verin, adam gibi ülkeyi yöneteceğim. 4 yıl verin, kul hakkının yenmediği bir yönetim nasıl olurmuş onlara göstereceğim. 4 yıl. 4 yıl için yetki istiyorum sizden. İkna edin ve sandığa gidelim. Diyelim ki 4 yıl için kardeşim gel beraber gidelim. 4 yıl yetki verelim. Bakalım Kılıçdaroğlu nasıl yönetecek? Diyor ki ben kul hakkı yemem. Ben kulun hakkını da yedirmem diyor. Ben esnaf kazansın, işçi kazansın, çiftçi kazansın, sanayici kazansın, herkes kazansın. Sadece ve sadece hortumcular kaybetsin diyor Kılıçdaroğlu. Gel gidelim, oyumuzu verelim. İkna edip, bakın yoksulluğu nasıl bitireceğim onu da söyleyeyim. 4 yıl içinde, 4 yıl içinde hiçbir ailenin geliri 720 liranın altında olmayacak. Hiçbir ailenin geliri. Hiçbir aile ben yoksulum demeyecek. Hiçbir ailenin yoksulluğunu asla afişe etmeyeceğiz. Yoksul ailede kadına diyeceğiz ki git bankada hesabını aç. Hesap açacak. Devlet 720 lirayı her ay o kadının banka hesabına yatıracak. Kadın gidecek, işçi gibi, memur gibi, emekli gibi aylığını alacak, çoluk çocuğunun rızkını sağlayacak. Kimse o ailenin yoksul olduğunu bilmeyecek. Çünkü benim ahlakımda da, siyasi yaşamımda da, siyasi ahlakımda da, benim inancımda da sağ elin verdiğini sol el görmeyecek. Onun yoksulluğunu onore etmeyeceğim. Gelelim asıl konuya. Sandığa giderken geçen seçimlerde şu veya bu nedenle bir yurttaşımızı ikna edip gel kardeşim beraber sandığa gidelim diyecek misiniz? Söz mü? Söz mü? Biraz hafif çıkıyor. Söz mü? Söz mü? Ben de size söz veriyorum.
Gün 12 saat diyorsanız 12 saat. 36 saat diyorsanız 36 saat. Bu ülkenin esnafı için, çiftçisi için, emeklisi için, dar gelirlisi için, ezileni için çalışacağım. Alın teri dökeceğim. Dökeceğim her alın teri size helal olsun diyeceğim.
Teşekkür ediyoruz Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na. Bugün baba ocağında Kemal Kılıçdaroğlu başkanlarımızla selamlıyor. Teşekkür ediyoruz Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu. Teşekkür ediyoruz. Teşekkürler sevgili Akşehirli hemşehrilerimiz.
Özgürlüğe, adalete, laikliğe, demokrasiye ve cumhuriyete zulmeden zihniyeti
Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu Akşehir'in selamını birazdan Seydişehir'e, oradan Konya'ya ve Denizli'ye götüreceğim diyor.
Türkiye'yi
Sizleri sevgiyle saygıyla selamlıyor. Hoşça kalın diyoruz.
alkışlıyoruz. Milletçe.